Japonya'da yirmi üç Temmuz sekiz Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilecek iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarında Türkiye'yi temsil edecek güreş milli takımı sporcuları Rıza Kayaalp, Cenk İldem ve Kerim Kamal ikinci etap kamp çalışmasını Bolu Aladağ'da sürdürüyor. Kuvvet ve kondisyon kamplarını Bolu Dağı'ndaki bir otelde tamamlayan milli güreşçiler, minder çalışması ile daha çok teknik ve taktik ağırlıklı geçecek kamp için Aladağ'da toplanarak ilk antrenmanlarını gerçekleştirdi. Kamp hakkında değerlendirmelerde bulunan Milli Takım Teknik Direktörü Salih Bora, Aladağ'da yeniden bir araya geldiklerini ve yedi Temmuz'a kadar burada olacaklarını söyleyerek olimpiyatlara artık sayılı günler kaldığını vurguladı.
Olimpiyat hazırlıklarımızın ikinci kampına Bolu Aladağ'da başladık. Artık sayılı günler kaldı. Form çalışmaları yapıyoruz. Çocukların durumu iyi çok şükür. Herhangi bir sakatlığımız yok. Memleketimizi en iyi şekilde temsil edip madalyalar kazanacağımıza da inanıyoruz.
Bora, ikinci etap kampının daha çok minder ağırlıklı olacağını da dile getirdi.
Minder çalışmalarına daha fazla ağırlık veriyoruz. Ee, ortamımız da güzel, kamp ortamımız. Dinlenmek için müsait. Ee, şartlarımız da güzel. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Hedefimiz tabii ki altın madalya alabilmek.